Erler demine destur alalım, erler demine destur alalım, pervaneye bak ibret alalım.
Selamünaleyküm sevgili dostlar, hayırlı günler. Şimdi sevgili dostlar, bir önceki videoda e, yeni bez denemelerim olduğunu ama daha yeni e, başladığımı, bir kanaat oluşabilmesi için biraz bıçak bilememiz gerektiğini söylemiştim. Şimdi o bezde sevgili dostlar bıçak bileyeceğim. Bunların e, iki tanesi kendi kurbanda çalıştığım bıçaklar. Bir tanesi de Birol kardeşim istedi. Ona götüreceğim. Hem evinde uydu anten sıkıntısı varmış. Onu yapmak için e, götüreceğim bıçak olacak. Şimdi onları bilerken sizle de üstüne basarak bir daha söyleyeyim. Kumaş yeni. Efendime söyleyeyim, fırça yeni. Daha kanaat oluşması için zaman var ama bununla birlikte yine an itibariyle, yani bunu kullanma itibariyle neler yaşadığımı da göstermek istiyorum. Bu bir sonuç değildir arkadaşlar. Bakın, iyi ya da kötü ne göreceksek bu bir sonuç olmayacak. Daha denemelerimizi yapacağız ama ilk intibalarımızı da paylaşmış olalım istiyorum. Evet dostlar, zaman zaman makine parkında da e, malzemelerde de yenilikler yapıyoruz. Çünkü bu yenilikten kastım denemeler yapıyoruz. Aşağıya bir tane kuvvetli bir fan koyduk. E, tozu emsin diye. Şimdiki bugünkü deneyeceğim zımpara seksen kum beş santim zımpara. Buraya genelde üç santim takıyorum ama bunda bir seksen kum üç santimi beş santimi denemek istedim. Hadi bakalım, hayırlı olsun diyelim. Kumaşı da deneyeceğiz. Denerken de fikrimizi direkt söyleyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi bunu övmek veya yermek için değil, ilk intiba olarak söyleyeceğiz. Hiç kimsenin e, malını kötülemek e, derdinde değiliz. Çünkü bu bize işimize yarasın diye deniyoruz. Ödünç de değil, kendi paramızı vererek aldığımız bir malzeme. Olursa sizlerle de paylaşmak istediğimiz bir malzeme. Bu malzemedeki şu an özellik şu. E, bu imalathane sevgili dostlar aslında benim semtimde, yani benim ilçemde, daha önce de bahsetmişimdir. Görüyordum kapılarında ama imalatta oldukları için çok rastlamadık birbirimize. Görüşemedik. Bilahare işte bir şekilde buluşma nasip oldu. Konuştuk biz ne istiyoruz, ne yapıyoruz diye. Genelde kuyumcu malzemesidir. Bu kardeşlerimiz de e, renkler e, şeyi ifade ettiğini, sertliği ifade ettiğini söyledi. E, şöyle mesela sarı en yumuşak, sonra mavi, sonra yeşil, sonra da turuncu gibi. Şu anda en sert malzeme bu ki bize sert lazım. Biz de dedik ki bunu kendimize özgü nasıl yaparız? Ben şu anda otuz santim yaptırdım bunu.
E, otuz santim yaptırmamın sebebi ben geniş kullanıyorum ve daha çok e, kullanılsın. Yani ömrü daha uzun olsun diye yaptırdım. Tabii ki fiyat farkı bayağı bir şey yapıyor. Farklılaşıyor, üste çıkıyor. Ama sonuç itibariyle bunları birilerinin denemesi lazım. O birilerini de ben kendim diye görüyorum. Yani sizler için, kendim için ne kadar faydalı olabilirsem toplumuma, benim de derdim bu. Bu toplum neyi kullanacak? En azından kendi uğraşlarım içerisinde neyi kullanmalı? Neyin e, gücü, ederi, kuvveti, işte handikapı, e, pozitif yönü neyse biz onu paylaşacağız Allah'ın izniyle. Bıçağım kendi kullandığım, kesimde kullandığım, hatta kendi sattığım bıçaklardan utandırmadı beni. Şu anda bilemeye de aslında hiç ihtiyacı yok ama e, dediğim gibi e, denemek için bir şeyler yapmak zorundayız. Kendi bıçağımı ve sıfır bıçağı ikisini de deneyeceğiz burada. Ve bir tane de yine e, paça falan için kullandığım daha e, fiyatı ucuz olan bir bıçağım var. Aynı işlemi onlarda da yapacağım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim yardımcımız olsun. Evet dostlar, şöyle bir iki kağıtta deneyelim. Biraz yumuşak yapı itibariyle kumaş. Bıçak da keskindi ama evet, şu anda dediğim gibi dünkü çekimlerde biraz handikap vardı çünkü alışmamıştı. Her geçen e, bilemede kumaş da alışıyor. Kesimi de şu anda gayet başarılı ama bu dediğim gibi bilemeye çok ihtiyaç olmayan bıçaklardan birisiydi. Deri masada da daha sürmedim arkadaşlar ki ne olduğunu bilelim. Şimdi diğer yine paçada çalıştığım bıçağı deneyeceğim arkadaşlar.
Evet, bu da paçada çalıştığım bıçaklardan arkadaşlar. Şimdi bu da gayet başarılı. Bilemesi gayet başarılı. Şimdi seksen kum arkadaşlar, yani yüz de olabilir, yüz yirmi de olabilir. Ama elimde şu anda seksen kumla deniyorum. Şimdi sıfır fabrikasyon ağzı bu. Biz de hafif genişleterek yardımcı olacağız kesmesine. Gördüğünüz gibi bütün yüzeyde kıla çıkık arkadaşlar. Bütün yüzeyde kıla var ama işte buradaki ekran yanılması şu anda size onu göstermiyor. Evet, şimdi bunu deneyelim arkadaşlar. Evet. Deri masata sürtmediğimiz halde gayet başarılı bir kesim yapıyor. Şimdi kağıtta böyle, kılda da böyle arkadaşlar. Yani şurayı boşalttı görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, hani artıları eksileri konuşacağız. Daha çok deneme yapacağız. Ama ilk bıçaklardaki intibam şöyle. Evet. Yeni bir kumaş, güzel bir kumaş. Bunun özelliği de şu arkadaşlar, şu anda bunun. Dediğim gibi imalatçı kardeşlerimiz gayet sıcakkanlı bize ee, dinlediler her şeyden önce. Ben bunları yapabildiğiniz kadar kalın yapın istedim. Arkadaşlar normalde maksimum elli kat yapıyorlar. Ben dedim yüz kata çıkabiliyorsunuz mu? Bir denediler. yüz katta üç tane iğne kırmışlar arkadaşlar. üç tane iğne kırmışlar. Öyle olunca abi herhalde maksimum seksen beş kata kadar falan çıkabiliriz dediler. Yani kendi ölçülerinin bir buçuk katı. Şimdi dostlar bir buçuğundan da fazla. İlk intibamı söylüyorum. Bir defa bizim yeşil kumaştan, nerede o? Ondan da bir tane çıkartayım.
Bizim yeşil kumaştan daha yumuşak kalıyor. Sebebine gelince bir kumaş yapısı, iki dikiş yapısı. Şimdi burada başla bitir dikiş var. Tek dikiş üzerinden eğer ip kopmazsa tamamı geliyor ve çıkıyor. Şimdi bunda handikap diyen arkadaşlarım, kardeşlerim için de bir şey olsun. Şimdi bunda sert yüzey daha fazla. Niye? Nerede olursa olsun ip bir yerde bitiyor da olsa ama o turun üzerinde muhakkak ip bir yerde hala var. Yani sertlik oluşturuyor. Bunda ise, bunda ise ip şu anda bak bu yüzeyde, en üst yüzeyde hiçbir şekilde yok. Çünkü bunlar her biri bağımsız başla bitirler halindeler. Başladı ve bitirdi. Başladı ve bitirdi. Başladı ve bitirdi. Bu, bu ipe kadar en yüksek seviyede esniyor. Yani biraz fazla esniyor. Burada da eğer vuruntu olacaksa bu ipte bütün yüzeyde vuruntu olacak. Bütün yüzeyde vuruntu olacak. Bundan düştükten sonra da yine bir esneme yapacak. Bu kumaşın karakteri, bu dikişin karakteri. Oysa bunda evet aynı şurada göstereceğim gibi şöyle diyelim. Bakın şurada dikiş izleri şu an var ama burada yok. Ama burada açılmaya müsaade de etmiyor diğer taraf. Anlatabildim mi? Çünkü bu buna yapışık. Burada sertlik var. Bu düşse de sertlik bir şekilde ip devam ediyor en üst, en üst kısımdan. Anlatabiliyor muyum? Yani şurada da göstermeye çalışayım. Buradaki en sondaki düşmüş. Şöyle diyelim. Mesela şunda buralarda hala ip olması gerekiyor. Şimdi buralar sert olacak. Doğal olarak, doğal olarak bunda, bunda yumuşak ve sertlik arasında tam bir şey yok. Yumuşaktan serte, sertten yumuşağa bunda bir mukavemet var. Bundaysa, bundaysa her şey stabil. Yumuşaksa yumuşak, sertse sert. Yani bu ip koptuğunda farklı davranacaksınız bıçağınıza ve bezinize. Bu ipe yaklaştığında kopmadan önce farklı davranacaksınız. Yani şu anda bıçağa bastığımızda bu esniyorsa ki bakın yüz kat ve en e, sert kumaştan bahsediyorum. Bu esneyip açılmaya şey yapıyorsa, yol açıyorsa burada da daha fazla sertlik olacak. Siz sürekli o ipi takip edip duruma göre, duruma göre bıçakla bez arasında davranış değiştirmek durumunda olacaksınız. Ama bunda, bunda da zaten her tarafında bir şekilde ip var ve yok sıralaması olacağı için, var ve yok sıralaması olacağı için buradaki güç dengesi bir stabilizelik oluşturacak ve aynı karakterde başladığınızdan bu fırçayı bitirene kadar aşağı yukarı aynı karakterde bir uygulama, yani yük basacaksınız. Şimdi bütün bunları konuşalım. İyidir, kötüdür demiyoruz. Bakın ee, bir çaba gösterdi bunu yapan arkadaşlar. Biz bir çaba gösterdik. Bu firmaya gittik, uğradık.
En sert kumaşını yap dedim. Ben bıçağı böyle böyle basıyorum, böyle böyle yükleniyorum dedim. Arkadaşlar yaptı ve bunu da seriye dökebile-, dökebilme ihtimalimiz var. Ama ne olacak? Şu andaki yüz kumaştaki genişlik bu olunca, şu olunca seksen beş kumaşta bu şey olacak. E, düşecek. Ya buna iki tane ya da üç tane duruma göre e, yine yapmamız gerekecek. Ya da bizim için e, makinalarını değiştirebilirler mi? Ya da daha kuvvetli iğne mi alabilirler? En az yüz adetlik bir kumaş sayısı gerekiyor bir yerlere varabilmek için arkadaşlar. Yoksa ince kalır. Bizim için ince kalır. Onu söyleyeyim. Çünkü bir baskı uyguluyoruz. Bunu zaman gösterecek arkadaşlar. Daha inceleyeceğiz. Daha e, çok bıçak bileceğiz. Sonuca ulaşabilmek için gerekiyorsa imal eden kardeşlerimizle fikir alışverişinde bulunacağız. Sonuç itibariyle testlerimiz hem kendimiz için hem sizler için devam ediyor. Yani her güzelin bir kusuru vardır mantığıyla yola çıkarsak her güzel aletin, edevatın aynı imalat yönünde, aynı işlem yönünde e, artıları ve eksileri muhakkak oluyor arkadaşlar. Mesele sizin beklentinizdeki artılarla bunların size verdiği o artıları karşılaştırabilmek. Çünkü burada fiyat fiyat performans da çok önemli. Bu biraz şu anda e, tek aldığım için olabilir. E, işte indirim yaptığını söyledi ama sonuçta siparişi vermiştik. Böyle çok e, fiyat pazarlığına girmedik çünkü denememiz gerekiyordu. Daha sonra fiyat performans olayıyla da değerlendireceğiz bunu. E, bu kadar konuştuk sevgili dostlar. Yorduk sizleri. Hakkınızı helal edin. Tekrar görüşmek üzere.